Eda.
Selam.
Konuşalım mı?
Hı hı. Tabii ki konuşacağız. Ama önce
Hı.
bir film izleyelim. Keyifli vakit geçirelim. Bu gecenin tadını çıkaralım. Hem sen de iyi hissedeceksin. Hadi biraz toparlan. Sonra konuşacağız, tamam mı?
Tamam.
Sinemanın biri V I P'sini seçiyorsun.
Yani sana daha önce dediğim gibi kalabalık ortamları sevmiyorum. Buyurun.
Mısır da hazır.
Yani anlattığın gibi. Patlamış mısırımız hazır. Baş başayız. Filmi izleyeceğiz. Duygulanacağız, güleceğiz, belki de korkacağız. Ve geriye bir şey daha kalıyor. O da başını omzuma yaslamak.
Tamamlayalım o zaman.
Bence de. <clears throat> Hazır mısın?
Hazırım.
Hakan, filmi başlatabiliriz.